Hey millet! Asansörün böylesini daha önce görmüş müydün? Ya da görüp de bilmiş miydin? İşte bu videoda Cizgomix YouTube kanalında bu asansörün geçmişi hakkında belki de bilmediğin bazı bilgilere göz atalım dedik. İskoçya'nın Falkirk kasabasında yer alan Falkirk Wheel, 2002 yılında Britanya Kraliçesi tarafından açıldı. Forth and Clyde kanalı ile Union kanalını birbirine bağlamak için tasarlandı. Eskiden bu bağlantı 11 ayrı havuzla sağlanıyordu ama sistem 1930'larda terk edildi. Falkirk Wheel bu yükseklik farkını sadece 5 dakikada döner bir mekanizma ile aşarak tekneleri yukarı ve aşağı taşıyor. İki kanal arasındaki seviye farkı 24 metredir. Bu da yaklaşık 8 katlı bir binaya denk gelir. Yapı Arşimet'in prensibine dayanarak çalışır. Gondollarda bulunan suyun ağırlığı içinde tekne olsa da olmasa da aynıdır. Bu sayede sistem dengede kalır ve sadece 1,5 kilowatt enerjiyle döner. Yani bir çaydanlığı kaynatmak kadar enerji harcar. Falkirk Wheel'ın yapımında yaklaşık 1200 ton çelik kullanılmıştır. Masif çelik kolları ve su hazneleriyle hem estetik hem de dayanıklı bir tasarıma sahiptir. Yapının maliyeti yaklaşık 17 milyon sterlindir ve Millennium Link Project kapsamında Avrupa Birliği, Scottish Enterprise ve yerel otoriteler tarafından desteklenmiştir. Bu mühendislik harikası geleneksel İskoç mühendisliğini modern teknolojiyle birleştirerek ortaya çıkmıştır. Mekanik, hidrolik ve inşaat mühendisliğinin birleşimiyle tasarlanan yapı hem işlevsel hem de turistik bir cazibe merkezi haline gelmiştir. Dönme dolap gibi görünse de aslında bir denge ve enerji verimliliği şaheseridir. Cizgomix YouTube daha çok içerik için ücretsiz abone ol ve sonraki videoda geçmişe geleceğe beraber yolculuk yapalım.